Aa, şimdi oyunda size birkaç tane bug göstereceğim. Tüylerim tiken tiken oldu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime'ın modlu bir versiyonunu oynuyoruz. Evet, Huggy Wuggy. Aga be. Severdik kendisini ama bugün Huggy Wuggy yerine Bendy var. Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Daha çok Poppy Playtime modunun gelmesini istiyorsan da bu videoya like atmayı unutma. Hatta bir sonraki mod. Neyse. Like at. Görüşeceğiz. Play'e bastım hemen. New Game dedim. Oyuna introyu geçmek için kısa yol eklenmiş. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü bildiğiniz gibi ben bu oyunda bir speedrunner'ım. Yani bu oyunda speedrun yapıyorum ve Türkiye'deki birinci sıradayım şu an. Türkiye'de benden daha hızlı bu oyunu bitirebilen biri yok. Deneyenler var. Geçen gün biri geçmişti beni ama ben sonra tekrar yapıp geçtim onu. Bu oyun modlu olduğu için muhtemelen şey düşünüyorum ben. Böyle arada donur, donabil, donur ne be? <laughs> Donur. Donur değil de donabilir, kasabilir belki. Muhtemelen yani öyle şeyler olabilir. Çünkü modlu olduğu için bunun olacağını düşünüyorum.
Hi, my name is Leith Pierre. I'm the head of the
Buralarda farklı bir şey var mı diye oyunun kenarına köşesine bakacağız bu arada göz ucuyla.
And you're trespassing.
Göz ucuyla kenarına köşesine bakacağız. Çünkü yani neleri değiştirdiklerini bilmiyorum.
Loop whenever
Ben de ilk kez oynuyorum bu arada bunu.
just to make you aware, pride ourselves primarily on
Modunun çıktığını gördüm. Ve daha çok modun çıkması için, daha çok modu üretmek için çalışıyor insanlar. Bakalım. Poppy Playtime. Size hatta bu oyunu yavaş yavaş oynarken, yani şu an speedrun yapmadığım için biraz taktik de verebilirim. Geldiğinizde bir, iki, üç, yani şunun, üçüncünün ortasından biraz daha geriden bunu alabiliyorsunuz. Yani şurasından almak yerine burasından almak size şu kadar bir mesafe kat ettiriyor, kazandırıyor. Buradan geçerken de sol sağ yapıp önce ona basıp sonra atlıyoruz. Bir dakika, bir dakika. Parmağıma ne olmuş benim? Oha, parmağımda. Bendy. Oha, her şeyini değiştirmişler. Bendy yazıyor. Aa, ses. Vay.
Vay, şuradaki bug var mı peki? Burası karanlık oluyordu. Evet var. Vay, tüylerim bir diken diken oldu he. Poppy'yi göremeyince çok şaşırdım burada. Evet. Bu oyunda oyunda size en son kısımda garip garip şeyler de göstereceğim. Aa, burada Poppy'nin eli var ama siyah değildi. Burada bir hızlı gitme bug'ı var. Speedrun yaparken böyle bunu çekiyorsun. Aa, olmadı. Dın, dın, dın. Oyunun speedrun'da en önemli kısmı da burası. Bu adaptörlerin şanslı gelmesi gerekiyor. Örneğin şurada biri gelmezse muhtemelen speedrun olmuyor hiçbir zaman. Çünkü orada gelmeyince genelde buralarda çıkıyor. Buralarda çok uzak. Yürüme mesafesi olarak çok zaman kaybettiriyor. Benim elimde niye balta var? Bendy modunu oynuyoruz bu arada. Yani Poppy Playtime'ın Bendy modu. Ama buradan Poppy bakıyor. Ha, onu yapamamışlar. Hata. Hata. Hatayı gördük hemen. Birinci hatayı. Oyunda size az sonra buradan geçtiğimizde daha garip şeyler de göstereceğim. Daha garip yerler. Kırmızı elimiz de geldi. Oha, kırmızı elde de bu baltadan. Ne oldu lan? Kırmızı elde de balta var. Vay. Değişik şeyler. My name is Huggy. Huggy Wuggy Huggy Wuggy Playtime. My name. Böyle oynamak çok rahatmış. Uzun zamandır oyunu böyle rahat oynamıyorum. Sürekli böyle daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı gitmek için sürekli farklı farklı şeyler deniyordum. Bu iyi oldu. Hem böyle rahat hem konuşabiliyorum hem anlatabiliyorum. Şimdi oyunda size birkaç tane bug göstereceğim. Birkaç tane garip yer göstereceğim. Aşağıdaki canavarı Huggy Wuggy yerine muhtemelen Bendy çıkacak çünkü. Onu incelememiz için bize gerekli zamanı tanıyacak bug'ları göstereceğim.
Bu da bir taktik. Bu arada buradan zıplıyorsunuz kesinlikle speedrun yaparken. Down, down. Bunu kaçırmamak gerekti. Bakalım oyuncak nasıl? Oyuncak ben de oyuncağı olsun ya. Aa, aga be. No. Bizim kedi mi? Aynen bizim kedi. Normal kedi. Bakalım belki çıkışı değişik olur. Hmm, şimdi biraz şimdi biraz oyunda bug yapalım. Gel buraya toparlak. Oyunda biraz bug yapma keyfinin tadına varalım. Çünkü çok fazla glitch var bu oyunda. Yani map'in dışına çıkmalar var. İşte bir şeyler bir şeyler. Biz şimdi havada yürüyeceğiz. Havada yürüme, yani şurada bir yerlerde yukarıda havada yürüme yerleri var. Oraları göstereceğim size. Çünkü şuradan çıkacak canavarı daha güzel incelemek istiyorum böyle. Yüzünü gözünü bir bakalım böyle ne. Neymiş, neyin nesiymiş, ne değilmiş. Ölüm animasyonuna da bakacağız. Bizi kovalarken arkasına da geçeceğiz. Oyuncak geliyor. Bakalım bizim... E bu bizim tavşan değil. Bu ne be? Ben normal Bendy oyununu oynamadığım için bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız bu Bendy oyunundaki bir karakter mi? Bana söyleyin. Buraya koyalım hemen onu. Tak. Aa, Girlfriend. E Friday Night Funkin'. Lan? Yoksa... Yoksa bir sonraki mod. Şşş. Sadece burayı izleyenler bildi şu an. Yorumlara yazın. Burayı izledim yazın. Oha! Ne alaka? Girlfriend niye burada? Hadi sen bu çaprazdan içeri giriyorsun. Gir bakalım şöyle. Bakın orada atlanılan yere normalde normalde kutuyu buraya geçiremiyorsunuz ama şu çaprazdan çekince geçiyor. Böyle. Karşımıza ne çıkacak çok merak ediyorum. üç, iki, bir. Oo! Oo! Oğlum yandan niye geliyorsun? Zıpla bakayım. Ah be! Yukarıda asılı kalmadı. Evet, şimdi dondu. Uy! Tüylerim diken diken oldu. Tüylerim diken diken oldu.
Kanks. Bak bakayım. Bak benim elimde balta var. Baltalarım. Baltalarım. Bekle kanka, şimdi bizimkilere bir bug göstereceğim oyunda. Oyunun bir bug'ını gösterelim şuradan kankslarımıza. Evet arkadaşlar, tekrar o aşağıdaki kutuları dizip buraya çıktığınızda şunu da böyle çekelim ya. Zıplamaya gerek yok. Bir de düşeriz falan. Şurada burada ne var? Oralar nereler be? Ha bak, buralara ben de hiç bakmadım. Şuraya geldi. Gel yani şuraya geliyorsunuz. Buradan geçip oyunun şurası bug'lı. Bakın buradan böyle bunun tam kenarından böyle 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 gidebiliyorsunuz. Ta ki şuradaki ikiye bire kadar falan. Sonra tam şu önümüzde bir yer daha var böyle. Buranın üstüne de atlayabiliyorsunuz ama buradan sonra düşüyoruz. Bura... Bana böyle bakma. Anlayacaklar. Make a friend diyor. Şuranın tepesine atlıyorsunuz buradan. Hop. Burada makinenin önündeyken bizi görüp gelmeye başlıyor. Gerideyken hareket etmiyor. Görüyor, geliyor. Gerideyken hareket etmiyor. Görüyor, geliyor. Gerideyken hareket etmiyor. Buradan aşağı inersem şuranın aşağısından şu sonuncu makinenin sonuna kadar ilerleyebiliyorsunuz ama o taraftan bir herhangi bir çıkış yok. Kesinlikle buradan çıkmanız gerekiyor. Ama buradan çıkarsanız da bu sizi çok kolay bir şekilde yakalıyor. Onun için çözüm geliştirdik. Hemen şuradan eğilip kankimizi buraya doğru getiriyoruz. Bakalım, Allah geliyor. O, o gelebiliyor buradan. Şöyle yapıyoruz. Böyle üstüne çıkıyor. Onu o tarafa çektik çünkü. Hop. Ne oldu kanka? Buradasın. Hadi bakayım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım toparlak. Oy kafaya bak. Hop. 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 Ama bir o yana bir bu yana salla. Salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Bugi bugi bugi. Hadi bakalım. Hadi bakalım kaçalım biraz daha. Ya da ölüm efektini mi gösterseydik? Ölüm efektini görelim mi? Ölüm efektini şimdi görüp ölüm efektini görelim gelin. Oy. Sana canlı ihtiyacım var diyor. But o zaman bana canlı ihtiyacın olsun. Gel bakalım. Şimdi kimseyi oyalamadan speedrunner taktiğiyle hemen geçelim buraya. My name is Sugi. Boogie Woogie. Boogie Woogie Playtime.
Huggy Wuggy. Arkama bakmak istiyorum çünkü. Yani nerede bu? Gel bakayım. Aha, geliyor. Geliyor. Huggy Wuggy adam. Aa, kızardı. Az önce kıpkırmızıydı. Aa, şimdi de kızardı. Kanka dur, beni yakalama sen. Oo, garip. Biraz biraz buklanmış he. Vay be, papyonu falan da var. Tatlı. Ama tüylerimi diken diken yapıyor. Aa, burayı geçsek mi? Burada bir de üstümüze atlamasını görelim. Koşarken. Kırsın bir burayı bakayım. Üstümüze atlarken nasıl koşacak? Lan aa! Huggy Wuggy koştu ama Bendy yakaladı bizi. Bu ne biçim bir olay? Bu ne böyle? Huggy Wuggy koştu. Bendy'ydi bizi yakalayan. Modu yapamamışlar. <laughs> Bendy'yi koşarken çizememiş galiba adam. Garip bir efekti. Şimdi hızlıca bitişe geçiyorum. Ve bitişe geldik. Bacağım kırıldı. Aa, bacağım. Bendy. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha, Bendy. Ne oldu? Aşağı. Canlı kanlı Bendy. Bitişe geldik he. Bir daha. Çok iyiydi. Ama şimdi mesela kutuyu indirdiğimde koşan Bendy'ydi. Ama yanarken koşan Huggy Wuggy. Modu becerememiş. Son, sonunda, sonunda merak ettiğim tek bir şey kaldı. Merak ettiğim sadece bir şey kaldı. Poppy değişik mi yoksa farklı mı? Onu bilmiyorum. Bakalım. Aklıma ben olsam Bendy ile ilgili bir şey koyardım o Poppy'deki bebeğin, Poppy'nin yerine. Poppy'deki bebeğin yerine değil. Poppy'nin yerine direkt. Ve ellerdeki bu balta efektleri falan güzel oldu. Oo. Şey değil mi ya? Alice E. Tam hatırlayamadım. Siz eğer hatırladıysanız aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Şimdi bunu açınca bir şey çıkmaz değil mi? Çünkü Poppy oynuyoruz yani. Herhangi bir başka bir şey de yok. Okey. Peace.
Okeyiz. Bakalım tipine. Oyun bitti. Bu kadar. Vay.
You opened my case.
Modu genel olarak beğendim. Çok fazla bir beklentim yoktu aslında. Çünkü sadece Huggy Wuggy'yi Bendy ile yer değiştirmişler. Ama ilk karşılaştığımız, o ilk eli bastığımızda karşılaştığımız o görüntü, oradaki ses efekti olsun, güzel yapmışlar. Bildiğiniz yani emek harcamışlar gibi bu moda. Bir de o sondaki Huggy Wuggy koşup Bendy'nin sizi öldürmesi biraz olmamış gibiydi. Yine de farklı bir içerik oldu, farklı bir mod oldu. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla Poppy Playtime modunun gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın ve şuradan da benim kanalıma abone olarak beni yüz bin yolunda büyük şekilde desteklemiş olursunuz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.